Kıl beni ey Çöllerden topla hücrelerimi Rahmetinin vahasında ağırla bu itik kalbi Kıl beni ey Secdede ruhumu yeniden fısılda bana Şah damarı yakınlığından emzir bu puslu bedeni Kıl beni ey Küçülsün dağlar Denizler taşsın, dağılsın kalabalıklar rükû rükû doğrult eriliklerimi. Kıl beni ey namaz. İkiye bölünsün kalbim. Ortasından çatlasın kıblenin şakağında. Sevgilinin işaret parmağı değsin yeter ki gözüme. Kıl beni ey Topla sevdalarımı kırık aynaların çatlaklarından. Ömrüme ilikle sevinçlerimi. Firuze düşler düşür alnımın şafağına. Kıl beni ey namaz. Tenim İbrahim gibi ateşe düşmüşken, Uzak tut nefsimin nemrudundan beni, Gül kokulu serinlikler yağdır yüreğime. Göz nurum ey, Canım namaz, Kıl beni, Secdene al beni de Gül değdir gönlüme Aşkına yaz beni de Ah yarim namaz Kıl beni ey namaz Günahın, isyanın Nisyanın kurtusunda büyüttüğüm pişmanlığımın yüzünü yerden kaldır. Utandırma beni. Al karanlıklarımı. Al karanlıklarımı. Göz yıka. Kıl beni ey namaz. İnsan kıl beni. Doğru kıl. Duru kıl. Diri kıl beni. İnsan kıl bu bedeni. Ah! Anımı dayadığım secdeciğime kim selpte bu incileri? Kim? Kim? Bu dua hammalı elverimli yüküne ortak? Kim? Ah zihenkari çıkarık. Ah namüte nahi kabul işin doğrusu. Ah içimde biledirdiğim yalnızlığın seyru sefer gölgesi. Ah gitmek gidememektir kendinden amen arasatında bir tedirginim ben. Aklımın köşe bucak ilticaları sevgili de kaldı. Hangi gaflete büründü ki ellerin sızlatıyor dokunduğu tenleri ah, Haydin felaha, haydin felaha, haydin namaza, haydin kurtuluşa. Göz nurum ey, canım Yarımlamaz Secdene al beni de Gül değdir gönlüme Aşkına yaz beni de Ah yarim